Bundan sonraki ilk seçimlerde de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni de bir Cumhuriyet Halk Partili Cumhurbaşkanı yönetecek. Bugün iktidara dünden daha yakınız. Yarın daha da yakın olacağız. Her gün bir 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 iktidar yürüyüşümüz adım adım gün gün ilerliyor. Parti kurulduğu gün Türkiye'nin birinci partisiydi. Son seçimlerde Türkiye'nin birinci partisi oldu. Bütün anketlerde Türkiye birinci part, Türkiye'nin birinci partisi. Göreceksiniz nasıl geçen seçim söz verdim kurultayda. Dedim ki Ecevit'in yaptığı gibi yetmişlerde girdiği iki yerel iki genel seçimden partiyi birinci parti çıkardı. İlk yerel seçim bitti. Dediğim gibi gece on iki otuzda çıktık, partiyi gösterdik. Söz verdiğimiz gibi ışıklar ışıl ışıl yanıyordu. Sabaha kadar bu partinin dokuz yüz yetmiş üç ilçesinde ışıklar yandı. Gelecek seçimde de sabaha kadar o ışıklar yanacak. Cumhuriyet Halk Partisi gelecek seçimlerde de Türkiye'nin birinci partisi olacak. Buna yürekten inanıyorum, hepinizin inanmasını istiyorum. Bunun önüne kim engel olabilir? Vallahi ne Tayyip Bey olabilir, ne Devlet Bey olabilir, ne geçmişleri karanlık, bugün söyledikleri bulanık, anayasanın ilk dört maddesine karşı çıkan Hüdaparlı geçmişin Hizbullahçı domuz bağcıları olabilir. Anayasanın dördüncü maddesine karşıyım diyor. Ne var dördüncü maddede? Ay yıldızlı albayrak var. Ne var dördüncü maddede? Anıtkabir'e ev sahipliği yapan başkentimiz Ankara var. Ne var dördüncü maddede? Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal diyen Mehmet Akif Ersoy'un yazdığı İstiklal Marşımız var. Ne var dördüncü maddede? Türkiye Cumhuriyeti demokratik bir hukuk devletidir var. Bunlardan rahatsız olanlar bu yol yürüyüşümüze engel olamazlar. Bizim yol yürüyüşümüzde bize zorluk çıkaracak şey Cumhuriyet Halk Partililerin birbiriyle iyi geçinmemesi olur. Sözüm meclisten dışarı, meydandan dışarı ama ilçeyle belediye, ilçeyle il, ilçe belediyesiyle büyükşehir, Etle tırnak gibi, bir elmanın iki yarısı gibi olunacak. Sorun çıkaranla benim sorunum var. Sorun çıkarmayan başımın üstünde. Çünkü hep birlikte bir tane sorumluluğumuz var. Bu partiyi iktidar yapmak. Onu yapana kadar çalışacağız hep birlikte. Yaptıktan sonra duracak mıyız? Hayır. Bakın Tayyip Bey iki bin on yedide dedi ki enflasyonu tek haneye indireceğim. Aldı yüzde on ikideki enflasyonu kendi hesabıyla yüzde altmış sekizlere çıkardı. Büyük krizler sonucunda enkaz devraldım diyordu. Ecevit yirmi dokuzla verdi. Bugün enflasyon elli dokuz. Yüzde seksen beşleri gördü. TÜİK'e göre gördü. Tayyip'i üzmeyen İstatistik Kurumu'nun baş harfleri. Gerçekte yüzde yüz yirmi beş enflasyonları gördü. Enflasyonu düşürmek de, maaşları yükseltmek de, fiyatları düşürmek de, sizin alım gücünüzü arttırmak da, emekliyi insanca bir emeklilikte yaşatmak da, asgari ücrete evrensel standartlarda bir kazanç getirecek maaş haline getirmek de, ürünlere en uygun taban fiyatı vermek de, şeker fabrikalarından tutun bunların göz diktiği bütün varlıkları korumak da, bu devletin yapması gereken her şeyi yapmasını, vatandaşına sahip çıkmasını, bu ülkenin zengin bir ülke haline gelmesini sağlamak da Cumhuriyet Halk Partisi'nin boynunun borcudur. Çünkü bütün dertlerin var bir çaresi, onun da adı Cumhuriyet Halk Partisi. Biz Tayyip Bey gibi hem giderlerden hem gelirlerden değil, hem masraftan hem maaştan değil, altı sıfır ama bütün giderlerden bir sıfır atacağız. Tayyip Bey oradan da attı, buradan da attı. Aynı hesap. Hiçbir şey değişmedi. Biz maaştan atmayacağız, fiyatlardan bir sıfır atacağız. Bugünkü maaşla mazotun dört lira olduğunu düşünün. Bugünkü maaşla kıymanın elli beş lira olduğunu düşünün. Pirzolanın yetmiş lira olduğunu düşünün. Bugünkü maaşla bütün fiyatlara bakın, bir sıfır atın. Avrupa Birliği'nin alım gücü o. Avrupa Birliği'nde emekli bizden on iki kat fazla alım gücü var.
O noktaya on yıllık C H P iktidarında ulaşacağız. Yarısına ilk beş yıl, ikinci yarısına ikinci beş yıl. Bundan sonra çarşıya çıktığınızda, pazara gittiğinizde, kasaba gittiğinizde, bakkala gittiğinizde etikete bakın. Deyin ki bir sıfır atın, C H P gelince böyle olacak deyin. Ben görmediysem on sene sonra oğlum görecek. yirmi sene sonra torunum daha iyisini görecek deyin. AK Partiliye, M H P'liye deyin ki bir sıfırı kapatın, C H P gelirse böyle deyin. Çay kaç para Manyas'ta, on iki mi on mu? Yedi buçuk. Deyin ki yetmiş beş kuruş olacak çay. C H P gelirse çay yetmiş beş kuruş. Mazot dört lira, dana, dana kıyma elli beş lira. on kat fazla alım gücü. Ne sayede? Avrupa Birliği sayesinde. Oraya giren o hedefe ulaşıyor. Bunlar bıraktılar, yönü başka tarafa çevirdiler. Bizim istikametimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gösterdiği taraftır. Çok basit. Yönü o tarafa çeviriyoruz. Selanik'e, Paşa'ya selamı çakıyoruz. Avrupa Birliği'ne giriyoruz. Bu milletin yüzünü güldürüyoruz. Başka yolu yok. Tayyip Bey'e otuz bir Mart'ta dedim. Eğer ben otuz bir Mart seçimini kendime, partime, sadece C H P'ye mal edersem yanlış yaparım. otuz bir Mart'ta ne dedik? Türkiye İttifakı dedik. Bütün demokratlar gelsin dedik. Sosyal demokratların koluna muhafazakar demokratlar, öbür koluna milliyetçi demokratlar, Kürt demokratlar gelsin. Yeter ki vatanını, milletini, bayrağını, Atatürk'ünü sevsin, gelsin bizimle olsun dedik. Geldiler, bizimle birlikte oldular. Bu iktidara sarı kartı gösterdiler. Ondan sonra dedim ki, bak hemen seçim çağrısı yapmayacağım. Bu seçim sonucunu kendime mal edip gel erken seçim demeyeceğim. Ama, ama milletin sesini duy, duy. Bu meydanları emekliler dolduruyor, on bin liraya geçim olmaz dedim. Bu milletin sesini duy. Bu meydanları asgari ücretliler dolduruyor. on yedi bin liraya geçinemiyorlar. Kira mı ödesin, çocuk mu okutsun, karın mı doyursun, üstüne kıyafet mi alsın? Bu maaşı olmaz dedim.
Olmaz dedim. on dokuz lira çayın üretim maliyeti, on yedi lira taban fiyat olmaz dedim. Geçen sene sekiz liralık buğday bu sene dokuz lira olmaz dedim. Mazot iki kat artmış, ilaç üç kat artmış, yövmiye üç kat artmış ama sen çiftçiye aynı fiyata buğday sat, aynı fiyata fındık sat, aynı fiyata fıstık sat, narenciye dalında kalsın, sen bu çiftçiye sahip çık dedim. Borçlar, borçlar, borçlar esnafın burasına gelmiş. Pandemide aldığı krediyi ödeyen esnafa oyun değişti, zaman değişti, seçim geçti. Hadi bakalım faizini arttırdım. Yapma bunu dedim, dinlemedi. Beğenmediğin on bin lirayı on iki bin beş yüz yaptı. on bin lirayken ilk beş, yirmi beş kilo dana kıyma alıyordu. Kıyma dört yüz liraydı. Şimdi on iki bin beş yüz lira yaptı. yirmi kilo dana kıyma alamıyor. O günden bugüne bile kayıp var. Öyle olunca geçim oluyor mu geçim? Geçim var mı? Geçim var mı? Geçim var mı? Geçim yoksa seçim var kardeşim. Seçim var. Getir sandığı. Başka çaresi yok. Türkiye'nin dört bir yanını geziyorum. Kimse geçinemiyor. Bu şartlar altında kaçamazsınız. Kaçıyorlar mı? Vallahi kaçıyorlar. AK Parti'nin Balıkesir milletvekillerini gören var mı? AK Parti yöneticilerini gören var mı? Tayyip Bey'i gören var mı? Buraya gelebiliyor mu? Hatırınızı sorabiliyor mu? Maaşınıza zam yaptım diyebiliyor mu? Geçiniyorsunuz diyebiliyor mu? Gözünüzün içine bakabiliyor mu? Bakamıyorsa kaçmayacak. Halep oradaysa arşın burada, seneye Kasım'da sandığı getirecek, iktidarı değiştirecek. Başka çaresi yok. Başka lamı cimi yok. Ya, ya bu insanların yüzünü güldüreceğiz, e güldüremem. E ne yapıyorsun? Kendin meydana çıkmıyorsun, oğlun Bilal Erdoğan'ı sokağa getiriyorsun. Bakın ben hayatta aileyle uğraşmam. Yanlış bulurum. Kimsenin çoluğunu, çocuğunu, eşini siyasete karıştırmam. Ama Bilal Erdoğan çıkıyorsa, Bilal Erdoğan çıkıyorsa, geliyorsa, meydanlara çıkıyorsa ve siyaset yapıyorsa artık o Tayyip Erdoğan'ın oğlu olarak değil, bu TÜRGEV'in, TÜGVA'nın, Okçuluk Vakfı'nın birçok yerden bu devletin imkanlarını da alan biri olarak e ona dönüp bir bakarız. Ne demiş dün? Ne demiş? Suriyelilerin suç oranı Türklerden düşük demiş. Yani biz suç işliyormuşuz, Suriyeliler işlemiyormuş. Ucuz iş gücü iyidir demiş. Ne demiş? Göç demiş, göç kalkındırır demiş. Türkiye'yi Suriyelilerle kalkındıracakmış. Bir de ben ekonomistim demiş. Olmaz olsun öyle ekonomi bilgisi, olmaz olsun böyle siyaset, olmaz olsun bu anlayış. Gönen'in gençleri işsiz ey, Gönen'in gençleri işsiz. Balıkesir'in gençleri mutsuz. Bizim insanımız yoksul. Bu Suriyelinin çocuğunu ucuz çalıştırıp kalkınma yapacakmış. Vallahi öyle kalkınma olmaz olsun. Biz bir kararı verdik Bilal Bey. Önce sizi göndereceğiz, ardından Suriyelileri memleketine göndereceğiz. Biz ne yabancı düşmanıyız ne göçmen. Ama biz göçmen yaratan politikaların düşmanıyız. Komşunun iç işlerine karışma diyor Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Baban karışıyor. Komşunun toprak bütünlüğüne saygılı ol, saygılı davranmıyor. Komşudaki devlet dışı unsurları muhatap alma diyor. ÖSO'yu getirmiş, eğitiyor, donatıyor, yolluyor savaşsın diye. ÖSO'ya Kuvayi Milliye diyor, Kuvayi Milliye. Öyle olunca bu hale geliyor. Orada huzur kalmıyor, kaçanlar buraya doluyor. Onun için önce AK Parti gidecek, ardından Suriyeliler gidecek. Nokta. Bir de Bilal Bey çıkmış demiş ki, geçen sene hata yaptık. Ne hata yaptık? E Y T'yi çıkardık. Muhalefet söyledi, biz uyguladık. Bir kere seçim gidiyordu, seçim gidiyordu. Babanız Sayın Erdoğan can havliyle o E Y T'yi çıkardı.
Bugün E Y T'liler on iki bin beş yüz lira maaş alıyorlar. İş ver yok, iş ver çalışayım yok. Emekli olayım, yaşım küçük diyorlardı. Seçim üstü emekli oldular. Bilal Bey ondan da uğraşmış. Ne diyor biliyor musun E Y T'lilere? Yattıkları yerden maaş almak nerede görülmüş diyor. Sen yattığı yerden maaş alan arıyorsan AK Parti'nin ilçe yöneticilerine bak, il yöneticilerine bak, milletvekillerinin çocuklarına bak, AK Partililere bak, milletle uğraşmayı bırak. O yüzden çok net, artık millet kim gidiyor kim kalıyor kararını verdi. Biz milletimizle kucaklaştık. Biz Türkiye İttifakı dedik, Türkiye İttifakı'nı kurduk. Ol ele, el ele, omuz omuza, kol kola bu işi başardık. Bakın Ahmet Akın, Balıkesir İttifakı'nın belediye başkanı oldu. Başka bir parti yok arkasında. Cumhuriyet Halk Partisi var ve Balıkesir'in bütün demokratları var. O yüzden bundan sonra kendine güvenen, öyle önüne gelenle ittifak yapmak için taviz veren değil, kendi öz gücüne güvenen, adaylarına güvenen, milletvekillerine güvenen, köklerine güvenen, geleceğine inanan bir siyasi parti olarak söz veriyoruz. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında nasıl yapılan ilk yerel seçimde söz verip de yaptıysak ve partimizi birinci parti yaptıysak, yapılacak ilk genel seçimde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisini birinci parti yapacağız. Cumhuriyet Halk Partisi, bakın kurulduğu güne Türkiye'nin birinci partisi. Cumhuriyet Halk Partisi, bakın son seçime Türkiye'nin birinci partisi. Cumhuriyet Halk Partisi, bakın Gönen meydana Türkiye'nin birinci partisi. Cumhuriyet Halk Partisi, Türkiye'nin birinci partisi. Emeklinin, emekçinin, çiftçinin, çalışanların ve esnafların, köylülerin, gençlerin, yaşlıların partisi, Cumhuriyet Halk Partisi hepsinin derdinin tek çaresi, dertlerinizin var bir çaresi, onun da adı Cumhuriyet Halk Partisi.
Hepinize teşekkür ediyorum. Belediye başkanımıza güzel Gönen'i, Gönen'in güzel insanlarını, yoksulunu, engellisini, yaşlısını, emeklisini, emekçisini, emekli, hepsini belediye başkanımıza ve Ahmet Akın'a emanet ediyorum. Onları size, sizleri ona, hepinizi birden Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun. Sağ olun, var olun.